Camdaki Kız dizisinde sizin tarafınız kim? Hayri ile ilişkisini sürdürmeye devam eden, eşinden boşanmasına sebep olacak olan Nalan mı? Yoksa Hayri'nin iki çocuklu eşi Türkan mı? Nalan, Hayri'nin boşanmasına sebep olacak. Hayri ve Nalan evlenecek. Hani bir söz var ya, yuva yıkanın yuvası olmaz diye. Hayri ile yedi yıl evli kalan Nalan, Hayri'nin ihanetine uğrayacak. Türkan'ı Nalan ile aldatan Hayri, Nalan'ı da bir Laz kızı ile aldatacak.